Oğuzhan Uğur kimdir? Oğuzhan Uğur, 29 Ocak 1984 tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümü mezunu olan Uğur, sanatın pek çok alanında üretim yapan çok yönlü bir isimdir. Babası emekli albay Hasan Atilla Uğur, annesi Pakize Uğur'dur. Kardeşi Tuğrul Uğur da yönetmenlik yapmaktadır. Üniversite yıllarında karikatür ve kısa film çalışmalarına yönelen Oğuzhan Uğur, sinema sektörüne Mustafa Şevki Doğan ve Osman Sınav gibi önemli yönetmenlerin asistanlığını yaparak adım atmıştır. 2011 yılında hem yönetmenliğini hem de senaristliğini üstlendiği “Ağır Abi” filmiyle dikkat çekmiştir. Daha sonra “Pişt”, “Bizans Oyunları”, “Kırk Yalan” ve “Borç Harç” gibi filmlerde de oyuncu olarak yer almıştır. Müzik kariyerine ise 2012 yılında çıkardığı “Çok Şükür” albümüyle başlamıştır. “Pampa”, “Terbiyesizim”, “Mağlubiyet” ve “Kıskanç” gibi parçalarıyla tanınmış, Murat Dalkılıç ile yaptığı düetler ve yönettiği video kliplerle müzik dünyasında da kendine sağlam bir yer edinmiştir. 2017 yılında dijital medyaya yönelen Oğuzhan Uğur, önce Budabi TV'de içerikler üretmiş, ardından kurucusu olduğu Babalatv ile daha geniş bir kitleye ulaşmıştır. Mevzular, Açık Mikrofon, RÖNT ve Taşaşk gibi programlarla hem eğlenceyi hem de toplumsal meseleleri izleyicisine sunmuştur. Ayrıca Onedio için hazırladığı PNÇ programıyla büyük ilgi toplamıştır. Televizyon dünyasında da yer alan Uğur, Netflix'te yayımlanan Exatlon Challenge Türkiye yarışmasının ilk sezonunda sunuculuk yapmış, Blue TV'de ise Dün Dündür adlı programı sunmuştur. Oğuzhan Uğur zaman zaman gündemdeki konulara dair açıklamaları ve programlarıyla da öne çıkmaktadır. 6 Şubat 2023 depremlerinden sonra yaptığı bir sosyal medya paylaşımı nedeniyle, halkı yanıltıcı bilgi yaymak suçlamasıyla yargılanmış, ancak paylaşımın ekip içinde teyit süreciyle yapıldığını ve kötü niyet taşımadığını ifade etmiştir. Gerek müzikte, gerek sinema ve dijital içerik üretiminde, gerekse kamuoyuna hitap eden sosyal programlarında kendine özgü tarzıyla bilinen Oğuzhan Uğur, Türkiye'nin en dikkat çekici medya figürlerinden biri haline gelmiştir.